Ay.
Aa, hıçkırık mı tuttu seni? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza Yusuf başlayacaktı fakat <laughs> Yusuf hıçkırık tuttu.
Evet arkadaşlar, bugün deney yapacağız.
Evet, Yusuf hıçkırık tuttu bu arada.
Çok farklı bir de- deney olacak.
Yusuf. <laughs> Yusuf bir nefesini tut bakalım, hıçkırığın geçecek mi?
Hı.
Burnunu da tut.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Bir,
Tamam, geçmiyor. Neyse, geçecek inşallah. Hadi sen deneyimize devam et.
üç.
Yusuf şimdi bize bir deney yapacak. Ben tutabilir miyim? Yardımcı olayım. Bu deneyi ben de bilmiyorum. Yusuf öğrenmiş. Dur bakalım. Çekelim şöyle. Gördüğünüz üzere Yusuf batırdı. Ah! Ah! <laughs> Niye su akmıyor? Delindi ama. Gördünüz mü? Deneyim bu muydu?
Evet. Evet.
Wow, gördünüz mü arkadaşlar?
Ben nereden yapacağım biliyor musun?
Yusuf deldi fakat su akmadı. Şimdi nereden yapacağım? Çok eğlenceli görünüyor.
Alttan.
Yok artık. Görüyor musunuz? Evet, alttan geliyor kalemimiz. Yusuf bize çok güzel bir deney öğrenmiş.
Şuradan.
Aa Yusuf, sok sok kalem. <laughs> Deney bozulmak üzere. Sok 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 yukarı. Bastır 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 bastır.
Şuradan bir bozuldu.
Oldu mu? Bırak bakalım. Aa, biraz ben yardımcı olayım.
Şimdi taş çevirdik.
Evet arkadaşlar, üst tarafı delindiği için şimdi ters çevirdik. Bakalım şimdi olacak mı? Hayır, yine mi olmuyor? Yusuf Usta.
Birazcık kalemden temizlenecek bu deneydi.
Evet, şimdi aynen. Dur bir saniye Yusuf. Şimdi bakın, yeşil kalemle ne güzel yaptı Yusuf. Evet Yusuf. Şimdi ne yapıyorsun?
Deniyorum.
Evet Yusuf farklı. Çabuk sok, çabuk sok, çabuk. <laughs> Her yer ıslandı, olamaz. Oldu mu? Evet.
Kalemden su düşüyor.
Kalemden su, su süzülüyor. <laughs> Böyle bir deney işte. Görüyor musunuz? Oldu mu galiba Yusuf? Süzülmüyor artık.
Evet.
Gördünüz mü?
Ben yandan yapacağım bir şey pat.
Suların içinden. Şimdi bir de yandan yapacak Yusuf bize.
Patladı az önceki deneyim işte mi?
Tamam, bırak bakalım. Bırak bakalım. Bırak bakalım yandan olan nasıl oldu?
Sen
Gösterelim arkadaşlara. Bak bak Yusuf, yandan olan hiç akıtmıyor, onu da gösterelim. Gösterebilir miyim Yusuf? Bırakır mısın? Heh. Yusuf diğer taraftan çıkar. Wow Yusuf. Her yeri delindi fakat su akmıyor. Gördünüz mü?
evet.
Akıyor ama sadece şu çıt çıttan biraz akıyor.
Yan
Bırak. <laughs> Evet. Yap, bırak bakalım Yusuf.
değindi ama
Yine su akmıyor. Gördünüz mü? Yusuf yeter bence bu kadar. Yer kalmadı çünkü.
Biraz daha takalım.
Bir tane daha kalem. Ay. <laughs>
Şuşa da.
Evet, bir tane daha Yusuf en sevdiği kalemlerinden.
Az önce keşke alttan yapmasaydım.
Evet. Ama artık bizim suyumuz bitti ve deney de bitti.
Ay!
<laughs> Ay dur. Çok karışık bir şey oldu Yusuf.
Bitti deneyin ya.
Gördün mü? Böyle karışık bir deney. Teşekkür ederiz Yusuf böyle güzel deneyi bize gösterdiğin için.
Evet. Bir gün daha kapa kapıyı şeyimi soydu mu yine yapayız.
Başarılı. Evet. Poşetimiz. Evet. O zaman arkadaşları görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nasıl yapıldığını
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen. Nasıl yapıldığını öğrendiniz herhalde arkadaşlar.
Evet.
Ağzı kapalı bir poşet. Sonra bir de kalem lazım. Poşetin içine su dolduruyoruz. Kilitliyoruz ve kalemleri batırıyoruz. Renkli kalemleri. Ne oluyor? Hiç su akmıyor. Tabii bizimkinde su aktı. Çünkü Yusuf'u yanlış yerden deldik değil mi Yusuf?
Evet.
<laughs>
Patladı az önceki de.
Evet. Deneyimiz burada sona erdi.
Evet.
Yapmak isteyen yapabilir değil mi anneciğim?